İşkence altında türkü söyleyenin baladı. Yeniden gerekseydi yaşamam, giderdim gene aynı yoldan. Bir ses yükselir demirlerin içinden, söz ederek yalnız gelecekten. Söylendiğine göre hücresinde iki adam bu gece fısıldamış kulağına. Teslim ol. Bıkmadın mı bunca eziyetten? Yaşarsın, yaşayabilirsin, yaşayabilirsin bizler gibi. Söyle, seni kurtaracak sözcüğü. Yaşa dur dizlerinin üstünde. Yeniden gerekseydi yaşamam, giderdim gene aynı yoldan. Bir ses yükselir demirlerin içinden, konuşur yalnız gelecek için. Tek bir sözcükle açılacak kapı. Çıkacaksın. Tek bir sözcük. Çileden çıkıyor bak cellat bile. Bitir artık acılarını. Tek bir sözcük. Tek bir yalan. Değişecek bütün kaderin. Düşün. Düşün. İyi düşün sessizliğinde sabahın. Yeniden gerekseydi yaşamam, giderdim gene aynı yoldan. Bir ses yükselir demirlerin içinden, konuşur geleceğin insanlarına. Söyledim söylenecek her şeyi, Kral Henry gibi. Bir at için krallığım, bir tören için Paris. Yapacak şey yok. Gidiyorlar. Üzerine damlıyor kendi kanı. Bu onda son can kalıntısıydı. Ölecek bu suçsuz da. Yeniden gerekseydi yaşaman, gider miydin aynı yoldan? Evet der, gideceğim, yarın da. Bir ses yükselir demirlerin içinden. Ben ölüyorum, Fransa kalıyor, aşkım ve direncim. Ey dostlarım, ölürsem eğer, bellidir elbet nedeni. Götürmeye geldiler, Almanca konuşanlar. Bir de tercüman var, çeviriyor hala. Teslim olacak mısın? Yeniden gerekseydi yaşamam, giderdim gene aynı yoldan. Demir ökçelerinizi aldırmadan geleceğin türküsüyle. Türkü söyledi kurşunlar önünde, kanla kalktı diyen dizeleri. İkinci kez ateş ettiler işini tam bitirmeye. Bir başka türkü yükseldi o zaman dudaklarından. Bitirdi Marseillez'i bütün insanlık için.